Kalan ekstrasında tek bir şey söylüyorum, her zaman söylüyorum. Bundan sonra da o şekilde söylemeye devam edeceğim. Bizim kurumumuz var, bizim AFAD'ımız var, bizim Kızılay'ımız var, bizim devletimiz var. Biz yapacağımız yardımları kesinlikle oraya yapmamız lazım. Hasan Başkan gitti gezdi, Yavuz Başkan gördü, Selim gördü. Yani burada birçoğunuz gittiler oraları, Necdet keza herkes gitti oraları gördü. Bir yerde bir malzemeden çok var, öbür tarafta hiç yok. Selim buradan tırlarla gittiler, buradan tırlar dolusu götürdüler. Böyle de çalıştık arkadaşlar. Biz yani beni iyi kötü hepiniz tanıyorsunuz. Biz yaptığımız şeyleri çok fazla paylaşan, reklam yapan, etiket olarak kullanan bir kurum olmadık. Bundan sonra da olmayacağız. Tırlar dolusu yardımları gitti. Başında Selim, Allah razı olsun. Biz tamamen resmi, yetkili giden insanlar ve araç plakası. Her şey yetkiyle. Aldığımız belediyelerden aldığımız yetkiyle. Ne yaptı? Mesela buradan bir tır dolusu e, temizlik malzemesi götürdüler. Nereye bıraktılar? Sallıyorum şimdi tam hatırlamıyorum. Diyelim ki Adıyaman'a götürdüler. Adıyaman'daki büyük antrepolarda, büyük depolarda girdiler. Orada ne fazlalık var? Yavuz Başkan. Orada ne fazlalık var? Onları aynı tıra doldurup oradan götürdüler Maraş'a. Maraş'tan aldılar, boşalttılar öbür tarafa. Yani böyle ring yaptılar orada. Onun haricinde burada ismini de zikredelim. Aklıma gelmişken söyleyeyim. Bizim Muharrem Uskay hocamız, bizim Sağlık Kurulu Başkanımız aynı zamanda. Allah razı olsun. Onun vesilesiyle de tıbbi işte malzemeler, e, alet edevat, işte ilaçlarından tutun da vesaire bir tır dolusu öncülük etti. Bizler de Selim Başkan nezdinde yardımcı olmaya gayret ettik. Tabii ki bizimki devede kulak kalır. Allah razı olsun. Yani o kadar çok şey var ki. Oradaki şeyleri anlatmakla, yaşamakla, dağıtmakla, vermekle bitmez. Ama biz sadece hani derler ya, biz seferden sorumluyuz, zafer Allah'tan. Ama yaptığımız şeylerde ben şahsım olarak söylüyorum. Benim fıtratım da budur. Arkadaşlarım da çok iyi bilir. Yani onu yaptık, bunu yaptık, şöyle yaptık, böyle yaptık deme lüksümüz de yok. Ne diyorum her zaman? Biz bunları anlattıkça oradan da Davut Başkan çıkar derse ki ya Hacı Başkan sen bunları yapmayacaktın, orada niye oturuyorsun? İşte bunu dedirtmemek lazım. O yüzden de biz yapacağız. Sadece Allah bilecek. Ama yapacağız. Ama Fındıklı gücü nispetinde yapar, Yenice burada kendi gücü nispetinde yapar. Azdan az, çoktan çok. Allah hepinizden razı olsun. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Göstermiş olduğunuz her türlü maddi, manevi katkılardan yapmış ve yapacak olduğunuz, özellikle de bugünkü hassas e, konuyla ilgili toplantımıza icabet ettiğiniz için ben hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yavuz Başkan, senin teklifini değerlendireceğim. Gözümün içine bakıyorsun, beni dövecek gibi bakıyorsun. Yavuz Başkan diyor ki, başkanım bir Çamoluk Derneği'nde bir mevlüt okutalım diyor. En kısa zamanda onu yapacağız inşallah başkanım. Teşekkür ediyorum. Yani çeşitli yerlerde de yaptık ama burada özellikle onu da yaparız. Lokma da dağıtacağız burada Ramazan boyunca hayırseverler ve bizler sayesinde lokmalar da dağıtılacak. Allah herkesten razı olsun. Aynı zamanda Gücer Köyümüz der ki bayram sabahı Allah izin verirse, geçen sene açık büfe kahvaltı yapmışlardı köy camisinin önünde. Yani beş yüz kişilik hazırladık diyor, yedi yüz kişi yedi diyor, gene de bitmedi diyor. Allah bereketini arttırıyor. Bu sene de diyor Çetin Başkan der ki bütün buradaki başkanlar ve yöneticileri diyor bayram sabahının diyor ilk gün sabah kahvaltıya diyor köye bekliyoruz diyor. Orada olan herkes diyor katılabilirler diyor. Allah onlardan razı olsun. Mehmet Ali buyur.
Hacı Başkanım otuz günde biliyorsun bizim devamlı otuz gün orada iftarımız var. Bunlar için de arkadaşlarımız oraya giderler.
Allah razı olsun. Mehmet Ali de, Mehmet Ali de diyor ki aynı zamanda otuz gün boyunca iftarlarımız da her sene olduğu gibi devam ediyor. İftara katılmak isteyen de orada olanlar gidebilirler. Ama ben iftarlardan ziyade iftarları orada yoldan geçenler yerse daha güzel olur bence. Büyük bir sevap. Allah razı olsun sizden. Ama kahvaltıya oraya gitmenizi tavsiye ederim. Yani bir otelin açık büfe kahvaltısı gibi. Hepinize teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Şeref verdiniz.
Başkanım bana hayır lokması dağıtmak isteyen varsa burada yapılıyor.
Evet, burada reklam da alıyoruz araya. Şaban kardeşimiz diyor ki hayır lokması dağıtmak isteyen olursa diyor Ramazan boyunca e, çeşitli menülerimiz var diyor. Benle diyor irtibata geçebilirler diyor. Evet, Şaban Çevre kardeşimiz, yani bizim Çamoluk Ekrem Bey'le de irtibata geçebilirsiniz. Burada iftara işte az bir zaman kala dediğim gibi her gün lokma dağıtılıyor. Burada ben de hayır işlemek istiyorum diyen varsa burada katkıda bulunurlar. Ee, sadece malzeme parasına burada onların da hayırları var. Allah razı olsun. Söyledim ama sen de reklamını yaptık Şaban. Nasılsa ben yiyemediğim için değil mi? Sıkıntı yok. Evet, hepinize teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Allah razı olsun. Hafız Başkan'a vereyim kısa bir duayla bitirelim inşallah. Hayırlara vesile olsun diyelim. Teşekkür ederim.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا.